Selamünaleyküm cümleye güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Şifa olsun, yarasın.
Sizi ayakta alkışlıyorum. Ne takacağız şimdi oraya? Tavsiyeniz? Bir parça, sinemizden bir parça, götümüzden bir parça. Ne takalım? Motor takılmayacak ki. Sadece ben şarj yapacağım.
Sokaklarda argo konuşanlara gıcığım var abi.
Nereye geleceksin?
Her kim olursa olsun var ya.
O blok daire otuz.
Normalde de yani. Evet. O kadar gıcığım var ki. Sokaklarda yürürken bir sohbet anında bile argo konuşanlara gıcığım var. Duydun mu?